Ben Chroma'yı normal kupondan çıkardım. Salyangoz alınıyor mu acaba? Bakacağım oyundan sonra bir. Çünkü salyangoz da alınıyorsa direkt salyangozu alın geçin abi. Ona G-Coin dayanmaz. Ne yapıyorsunuz lan? Ekstra. Aa! Oğlum bu yeni yeni S M G olayı çok saçma değil mi ya? Ay ay ay. Aa! Aa! <laughs> Oğlum çok saçma. <laughs> Hiç ekstra bir şey yapmıyorum ben. Sadece rushlıyorum. Bağırıyorum bir de rushlıyorum. Bu kadar. Sizde de bu iki kombinasyon varsa bu iki kombinasyonla ölmezsiniz. Adam dedi manyak, bu kapıyı kapattı. Pompalısı var normalde benden. Şey pozisyonda. Daha iyi durumda. Deli herhalde dedi. Ne oluyor kanka? Bak. Oğlum. iki saniye sabit gör durdum. iki saniye sabit durdum ya. Vay arkadaş ya. Bu oyun da böyle şey, namussuz bir oyun. iki saniye sabit duruyorsun. Hep E S. Psikoloji bozar oğlum bu oyun. Hmm, yüksek ihtimalle karşımdaki adam bazukayı buldu şimdi. O yüzden öleceğiz birazdan. Pek de güzel bir oyundu. Ne? Oğlum bu silah ne lan öyle? El bombasının güzelliğini kesiyor musun? Ya bu masada varız sanki beyler. Ne diyorsunuz? Oğlum bu neymiş lan bu silah? Ben sadece bu silah oynadım bu maç. Ben sadece Tommy Gun oynayacağım bu maç. Bu kadar kill alındı yani. Bu saatten sonra bu, bu silah bırakılmaz. Kaçıncı kill'i attık?
Almayanın panzerini alırlar kardeş. Tommy Gun V S S. V S S bulursam olabilir de V S S çok zor çıkıyor ya. Ne oluyor oğlum? Kanka gel. Adam oyunun başından beri aynı yerde campliyormuş ya. Çıldırmalık ya. Abi şu adam ya inanılmaz kanka, sen ne yapıyorsun burada? Ama lan. Ama lan. Yo, nice try man. Nice try. Come come. Ağzıma gir ha. Gel. O bir anda pompalı girebilir senin ağzına. Dikkat et. Abi o ne ya? Vallahi geldi. Burası marklı kalsın da ben buradan bir geri alırım bunu. Güzel oldu, güzel. Çıkarken sanki ses öyle çıkmıyor mu? Çıkmıyor bu arada. Oğlum bu ne ya böyle? Vektör de fena aslında da neyse. Bunun uzak mesafesi de iyi. Hadi burada nasıl hiç skin yok bu arada, onu anlayamadım. Bir tane skinim yok bunda.
Bombasını rıza de. Adam öldürmüyor ki. Pıtı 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 pıtı. Adamın nick'e bak. Adamın nick'e baktım, koptum. S M G'lerle daha mı hızlı koşuyorsun? Öyle bir olay vardı değil mi? S S var. Güzel. Daha toksik bir combo olamazdı yani. Ama uzak mesafem yok ya bu komboda. Y S S de çok etkili bir silah değil uzağa. Orta mesafesi güzel. Yakını çok kötü. iki yüz metre, üç yüz metre falan. Sonrası adam sabit değilse çok zor ya vurmak. İkine bakıp korktuğumuz oyuncu oyun... Oğlum ne vurdu lan? Kopartıyordu bizi hayattan. Ha o neydi lan öyle? Buradan pikleyecek ya. Oğlum. <laughs> Ya abi bu kadar. Adam böyle bildiğin düşüncelerini böyle bir kağıda yazdı. Bana verdi. Bak kardeşim şimdi burada kapıyı açacağım ve sağ taraftan pikleyeceğim, tamam mı? Tamam.
Bak Yağız kardeşim, sen eli yüzü düzgün birine benziyorsun. Şimdi birazdan sağ taraftan kapıyı açacağım. Sol taraftan pikleyeceğim. Beni vur, tamam mı? <laughs> Gazda kalacağım biraz ya. O tarafta kill var baya. Abi Sanhok'ta bu arada susturucu importante. Susturucu önemli. Bak şimdi. Tamam, hiç sorun yok. Ona birisi ateş etti evet ama kimse sıktığını bilmiyor. Kimin nereden sıktığını bilmiyor. Okey. Oğlum ne, ne gördün? Oğlum ben parlıyor muyum ya? Adam öldürdükçe falan etrafta ateş falan mı çıkıyor böyle? Kill streak yaptıkça. Hani nasıl görebiliyorsun? Ayak sesi de vermedim yani. O zıplayarak geliyordu. Beni duymasına imkan yok. Oğlum M P beş de çok iyi bu arada ya. Neyse ama yola çıktığımız silahla yolda bulduğumuz silahları değiştirmeyelim. Yola hangi silahla çıktıysak ananı avradını. Onunla devam. Bu M yirmi dörtten benim B S yiyişim var bence. Dediğinde body shot güzel oldu. Ben ona bir falan vurdum. O bana beni yok etti şu an. Oğlum bu silah beni yabanileştiriyor ya. Ben hiç A U G oynarken böyle <laughs> şeyler yaptığımı hatırlamıyorum.
Tava lazım. Tava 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 tava. Sesi. Arkası. Kanka şu red zone, aptal red zone'un oradan gitmek zorunda mıyım? Evet zorundayım maalesef. Yani beklemem lazım aslında da. Bekleyeyim ya. Çok vurmuyor zaten gaz. Ama kitim yok. Neyse bari gideyim de kit alayım adamdan. Vesileyle. Ya normalde ne güzel kill streak'teydim. Bölmek istemiyordum ama red zone tam gideceğim oyununu yapacağım tarafta. Yapacak bir şey yok o yüzden. Gidip bir iki tane kit alalım hep. Ama red zone bir daha mı aynı yere attı? Ha, yok. Oğlum bu aralar oyun çok burada bitmiyor mu ya? Benim dördüncü, beşinci herhalde bu yeni sanok geldiğinden beri orada biten oyun sayım. Ayak sesini bug'a sokalım. Biri benim ayak sesimi duyarsa ordu geliyor sansın. Böylelikle tir tir titrer. Kanka arıyor maç. Arıyor maç. Anahtarlar. Ne güzel lan. Adamı çaldırdım var ya, titriyor şu an orada. Ödemeli attım. Kick atmaz daha.
Oo, çıtır. Çerez. Sen ne gördün beni? Az geldi be kanki. <laughs> Beleş gittiler havalarda uçuşuyor. Bak beni Tommy Gun'ımla kendini yüzleştirmeye zorlama kardeş. Bilirsin yaparım. Ama önce bir V S S. Çıkacağım sana. Sonrasına bakarız. Hacı oğlum bu niye bu safe'ler böyle beni en zor durumda sokmaya programlı ya. Yanımda da adam var. Ben oraya doğru smoke attım, bir oraya bak bakayım ben orada mıyım? Muhtemelen oradayımdır. Değilsem sonra bakarız. Ya şu safe'e girerken ölmezsem daha da ölmem bu arada ya. Bu safe çok zor. Arkada dolu, önde dolu, sağda dolu, solda dolu ve herkesin arasında doğru kalacağım. Bari safe'de olsak ya. Allah'tan susturucu var ve daha benim yerim bilmiyor.
Burası safe'te herhalde değil mi? Şu kaya falan safe'te. Kayanın açısı güzel değil ama. dört kişi arasında kalabilirim bir anda. Sağda kimse yok ki. Bu çünkü adam olsa bayağı durdum sabit. Ateş ederdi. Bence hit attım. Sağlam attım hem de. Bu tarafı alsa mıydım ya? Bilemedim. Burada low'da güzel kalıyor yani. Bura çok iyi kalıyor abi. Burada ölürsün bu arada kanka ya. Kim öldü acaba? Tepe öldü diye düşünüyorum ben. Vallahi anlamadım kimin öldüğünü. Halbuki kill feed'i de güzel takip ediyordum da. Hmm. Tamam. Lan on dokuz kill. on dokuz olmasın ya. Güzel bin olsun işte. Noktalayalım. Hasar yedi bu arada. Ölme. Evet abi on dokuz kill. Sanhok iki bin yirmi beş ikinci maçı ikinci win on dokuz kill. Sen şakasın kanka ya. Sen şakasın ya. Sen şakasın ya. on sekiz kill. <laughs> Aynen abi tamam. Adam beni haklı çıkarmamak için intihar etti abi yani. Peki abi teşekkür ederim. Helal olsun. Evet abi on sekiz kill. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.